Arkadaşlar benden çok uzun süredir istediğiniz o video geldi. Bugün odamı toplamaya çalışacağım. Bakmayın şu an arkam tertemiz. Hiç problem yok. Görevimiz tehlike. Şurada başlıyor. Görüyor musunuz şuradaki kıyafet <laughs> yığınlarını? Şimdi bu odayı beraber temizleyeceğiz. Ve bayağı kıyafet ayıracağım. Bu kıyafetleri yine böyle ihtiyaç sahiplerine falan dağıtacağım ama hazır mısınız arkadaşlar? İlk bir şu masamdaki her şeyi yatağıma alıyorum. Çünkü çok karışık oluyor ve sinirlerim bozuldu. Ay. Çile. Çok kızıyorum kendime bu kadar dağıttığım için ya odamı. İkinci olarak da saçımı topluyorum çünkü daralttı beni saçım şu anda. Unutmaya kıyamadıysam. Şuradaki poşetimde de bir sürü kıyafet çıktı. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Annem çok haklı bana kızmakta ya. Eğer her şeyi zamanında eline kaldırırsan 10 saniye. Böyle dertlerin olmaz diyor bana. Ben de anne tamam anne, tamam anne yapıyorum. Ha, kadının bir bildiği de var. Bak ne kadar uzun süredir bu şapkamı arıyorum mesela. Ne diyeyim kendime? Ama ilk buraya toplamadan şu kırmızı detay da çok kötü duruyor arkadaşlar. Kusura bakmazsanız. İlk burayı toplamadan ben bir dolabıma el atmak istiyorum. Çünkü bunları şimdi kaldıracağım dolabıma, sonra dolabımı bir daha toplayacağım. Çok mantıksız olur. O yüzden ilk gelin dolabıma bir el atalım ya. Bu arada çok kötü değil. Yani ben eskiden çok daha dağınık bir insandım. Şu an çok kötü değil ama düzensiz. Ay şu yerdeki çorabım çok kötü gözüküyor. <laughs> Bunu görmezden gelelim. Düzensiz yani ne nerede belli değil. Mesela şurada pantolonun ne işi var? Hani buraya daha çok artık kalın kazaklarımı asayım istiyorum. Şu aşağıda yer kaplayacak olanları falan. Böyle bir düzenleme sektörüne giriyorum. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Ring light'ımı kapatıp ana ışığımı açtım. Ben bu ana ışığımı açtıysam işler ciddidir. Çünkü ben bu ışığımı gerçekten normalde hiç açmam. Vloglarımda da çok az görmüşsünüzdür. Yetiş ya kulum. Şimdi bu annemin pantolonu zaten. Şöyle burayı 3 <gasps> Hayır, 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 hayır. Gimbal'ım. Şöyle koyayım seni. Ay, iyi misiniz arkadaşlar? Neyse devam ediyorum. Bu tişörtü yeni aldım daha. Her şeyi de göstereyim bari <laughs> hazır almışken. Oysho'nun şu parmak geçirmeli tişörtlerinden. Oysho'dan almadım ben bunu. Bir butikten aldım. Siyahı da var ama şu an siyahı nerede bilmiyorum. İlk her şeyi çıkaracağım ya. Her şeyi çıkarıyorum abi. Ne olacaksa olsun. Sonra neyi alacağımı, neyi vereceğimi konuşacağız. Uf, annem görse sinir krizi geçirecek şu an burayı. Şu yatağımdaki dağı size göstermek istemiyorum.
Şimdi ince tişörtlerimi şuraya koyacağım. Çünkü şu an hani tişört yok ya, tişört giyiyorum. Buraya daha az giydiklerimi koyacağım. Başlıyorum. Şu kazağımı çok seviyorum. Çok giyiyor muyum diye sorarsanız giymiyorum. Işıktan çok da kötü de gözüküyor olabilir ama güzel bir kazak. Bunu koyacağım çünkü seviyorum yani. Bu aslında annemin. Bunu da annemin odasına geri iade ediyorum. Bu kazak. Bu kazağı da galiba Zara'dan almıştım. Ama dolap Zara'dan, yani dolaptan aldım da Zara etiketli. Ben bunu giymiyorum artık. Gri kazağım zaten çok var. Bunu ihtiyaç sahibi birine vereceğim. O köşeye koyuyorum. Aa bak, bu kazağımın da varlığını unutmuşum. Siyah kazak olarak kazağım yok ama böyle tişörtüm var. Hırkam falan var. O yüzden bunu da yine verilecekler kategorisine koyacağım. Linçlemeyi seven bir ekip gelir diye söylüyorum. Bunların hepsini yıkayacağım tabii ki de. İlk sonra birileriyle paylaşacağım. Böyle bir hırkam var. Milla'dan almıştım. Ama giymiyorum yani. Bakayım bir. Birazcık böyle yaşlı hissettiriyor. Yani bu hırka beni birazcık yaşlıymışım gibi hissettiriyor. Kalsa mı emin olamadım. Artık ölçtüm şu. Ben bunu bu geçtiğimiz birkaç ay içinde giydim mi giymedim. Giymediysem gidiyorsun. Boşuna yer kaplama. İhtiyacı olan birine git ısıt. Bu sweatshirt'ümü hiç giymiyorum ama vermem. Veremem. Çok seviyorum çünkü bunu. New York yazısı bir kere benim için zaten bilen bilir. Ayrı bir şeydir. Aslında bunu ben dolaba da koymuştum da ilk satılmamış. Bu kazağı ben ikinci elciden aldım İngiltere'den ve 40 euro tarzı bir şeydi. Ama keçeleşmiş kazak yani. Giyilmiyor. Giyince böyle küçüldü müçüldü ve garip bir şey oldu. Bunu anneme sorayım ne yapayım diye. Çok da seviyorum bu kazağımı aslında ama giyilecek halde değil yani. Boşuna 45 euro, 1000 liram, belki de 1000 liradan fazla havaya uçtu. Maalesef çok giydiğim bir kazak değil. Çünkü uzun biraz bana göre. Ama bu kazak benim için çok önemli. Çünkü bunu annem elleriyle yaptı. O yüzden eşeklik etmeyeceğim ve giyeceğim bunu artık. Bu en sevdiğim şeylerden biri. Hatta bunun siyahını da alabilirim. Siyah kazak, yani incecik kazak ama çok rahat bir kazak. Her şeyle kombinlenebilen bir şey. Bunu o yüzden üst kata koyuyorum. Şimdi üst kata da ayıracağım. Sağ tarafı ince şeyler yapacağım. Mesela bu içindeki tişört de bu video bittikten sonra buraya gidecek. Bu üst yine çok seviyorum. İncecik ama çok güzel. Gömlekliymiş gibi duruyor. Sağ üste gidiyor. Bunu annem almış bana yılbaşı kazağı. Yılbaşı dönemi geçti ama saklayacağım, çok tatlı. Alt kata gidiyorsun. Ege'nin kazağı. Bunu hiçbir yere koymadan direkt Ege'ye iade ediyorum. Böyle ince bir Zara tişört hiç açmayacağım. Hatta 13-14 yaş çocuk reyonundan almıştım. Hiç açmayacağım. Çünkü ütülü şu anda. Kalsın şöyle tişörtü. Çok da giymiyorum açıkçası kısa kollu tişört. Hatta hiç giymiyorum. Ama kalsın. O dediğim Oysho tişörtü size de diyeyim. Onu da katlayıp inceler kısmına koyuyorum. İnceler deyince bir an inceller salak bir ekip var ya, onu demişim gibi oldum. Tüylerim diken diken oldu. Happiness'tan aldığım şöyle bir tişört var. Kazak tişörtümsü bir şey ama dediğim gibi günah kalmasın, boşuna yer kaplamasın. Bu da yine verilecekler kategorisine gidiyor. Bu böyle yine siyah bir kazak. Ne çok siyah kazağım varmış. Bu kalsın ya, yumuşak böyle bazen Kalın bir şeyin içine giyiyorum. Güzel tutuyor. Bunu da seviyorum ama giydim mi çok az. Trendyol'un bir tişört şöyle mikrofonuma çarpmasın da şöyle duruyor. Kalsın, giyeriz seni elbet. Bu yine benim İngiltere'de ikinci elcilerden aldığım kazaklardan birisi. Güzel bir kazak yani. Seviyorum. Hiç giyemedim daha maalesef ki. Ama yarın bunu işe giyeceğim, inat ettim. Her şeyi şuraya asabilsem çok güzel olur aslında. Bak şunları da indireyim. Mesela bu hırkamı giymiyorum yani. Hiç yalan yok. En son belki pandemide falan giydim. Eğer beni pandemiden beri <laughs> izliyorsanız bu hırkayı çok iyi bilirsiniz ama giymiyorum artık. Boşuna orada yer kaplamanın bir anlamı yok. Bu bir elbise. Şöyle. Bunu şu kısma koyacağım. Çünkü kazaklarım kısmında yer kaplamasını istemiyorum açıkçası. Ya bu kazağımı kaç kere giydim? Belki 0 kere ama kalsın. Artık ölçtüm şu. Ben bunu geçtiğimiz birkaç ay içinde giydim mi giymedim. Giymediysem gidiyorsun. Boşuna yer kaplama. Giyilir yani, lacivert bir kazak, güzel kalın bir kazak. İhtiyaç olabilir. Saygımdan biraz da. Şu Tommy kazağı da asacağım buraya. Birazcık renk katsın yukarıya. Oysa ki kalın, hayır ya asmayacağım. Çünkü kalınları yukarıya asarsam nerede en azından böyle bir kategorim olmuş olur. Aşağıda böyle full incel değil, <laughs> inceleri ayırabilirim. Saygımdan. Ya bu kazağı da aslında ben çok severek almıştım Zara'dan. Ama hiç giymedim yani. Böyle de gıcık oluyorum kendime. O zaman niye alıyorsun? Yani bir iki kere falan giydim. Ama ben bunu üniversite 3'te aldım. Giydim giydim. Okulda giydim. Şu an çok giyeceğim bir şey mi? Bir deneyeceğim. Bir şey diyeyim mi? Güzel oldu yani. Sırt kısmı falan güzel oldu bence. Buna birazcık daha şans vereceğim. Bakayım giyecek miyim bu süreçte diye. Şunu şöyle daha göz önünde olsun diye ortalara koyacağım. Bunu giyiyorum. Bu kazağı pis olmuş bu kazağı. Şu kazağımı yerleştireceğim. Bu çok kalın. Direkt yukarıya gidiyor yani. Şu siyah kazağımı eski çalıştığım iş yerimde çok giyiyordum ve birazcık benim için travmatik bir kazak ama güzel de bir kazak ama hiç de giymedim bu sene. Çok tarzım değil ve beni tetiklediği için gönderiyorum. Şu kazağı çok severek aldım ve İngiltere'de çok giydim ama Türkiye'de bir türlü giyemedim galiba. Bunu da yine bu hafta kombinleyeyim. Primark'tan almıştım. Böyle kıpkırmızı çok tatlı bir kazak elbise. Seni de yolluyorum diğer dolabıma. Şu çok güzel kalın bir kazak mı denir buna? Kazak, gayet örgü kazak. Bunu da yukarıya yolluyorum. Bu gerçekten en sevdiğim kazaklarımdan biri, Zara kazak. Bunu da hemen yukarıya yolluyorum. Bu kazak The One'larımdan biridir. Bunları en sevdiğim kazaklarım diye Instagram'da Reels çektiğim için hepsini indirmiştim. Oradan bulabilirsiniz. Çok güzel bir kazak. Bu da yeni aldığım bir kazak.
Kalın tatlış bir kazak yukarıya gidiyor. Yukarıya yeter mi bu kadar? Bir tane, iki tane daha gelsin yeter sonra yukarıya. Güzel bir kazak. Ama daha dışarı çıktım ve çıktığım her yer, gittiğim yerde yani sigara içiliyordu. Nefret ediyorum bu sigara kokusunun sinmesinden. Dolaptan aldığım Zara kazak ve çok güzel. Bir de şu kazağım var ama bu kazağımın çok benzerini daha demin şu yani neredeyse aynılar. Ve ikisini aynı yerde giymiyorum. Bakın neredeyse aynılar yani. Şu yarasa kol diye birazcık gıcık oluyorum buna. <laughs> Benim kıyafetlere tutulma seviyesi. O yüzden bunu da verilecekler arasına koyuyorum. Güzel oldu ya. Bayağı şey çıktı yine. Şöyle bir kazağım var. Bunu aşağıya hemen katlayıp koyuyorum. Şöyle Beymen'in bir kazağı var. Bu da bana eski çalıştığım yerde yılbaşı hediyesi olarak gelmişti. Bayağı iyi. Şu arkayı kapayacağım. Birazcık görüntümüzün kalitesini bozuyor. Şöyle çok tatlı bir tişört var. Trendyol'dan almıştım. Bunu da hemen katlayıp koyuyorum. Bunu işe giyemem ama yine de çok tatlı bir tişört. Bayılıyorum bunun güzelliğine. Bunu Bershka'dan almışım ama verilmez bile bence. Hoş değil. Yani hoş değil bilmiyorum. Giyilir mi? Bayağı iç gösteren bir şey. Ben artık giymiyorum. Bunu eskiden çok giyiyordum ama aslında ince ama yok ya. Giymiyorum. Bu çok verilecek bir şey değil. O yüzden direkt bunu atılacaklara koyuyorum. İyi güzel oldu. Dolabım bayağı boşaldı bence. Daha demin gösterdiğim o Happiness'ın siyahın beyazı var. Bunu da yine koyuyorum. Bu yine bir New York sweatshirt'ü. Kalsın ya. Hafta sonu böyle kotla motla cartla curtla belki giyerim. <laughs> Odamı topluyorken video çekiyorum.
Hayırdır? Ne yapıyorsun burada? He?
Video çekiyorum odamı topluyorum diye.
Aferin hadi.
<laughs> Ay, şöyle bir hırkam var. Bu yine aldım. Yeni almadım, yalan. Bayağıdır var ama güzel bir hırka. Yukarıya gidiyor da yukarıda yerimiz kalmadı galiba. Buradan askı çalacağız. Şimdi burası mı çok yoğun oldu ya? Bak benim böyle benim dengesizlik böyle gerçekten. Yok ama gayet ne nerede görebiliyorum. Güzel oldu ya. Çok da yoğun olmadı. Şöyle dağıtırsam şuraları. Heh, ok ya. Ne kaldı başka? Bu pantolonum, bugün giydiğim pantolon. Şimdi orası bitti. Sizi şuraya geri alıyorum. Şimdi birazcık burayı düzenleyeceğiz sizinle. Şu pantolonumu asıp geliyorum. Bu yine benim çok sevdiğim pantolonum. Bunu da asıyorum. Şimdi bir şey diyeyim, burası çok yoğun oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Kaş yere yok. Kaş yere derken göz mü çıkardık, öyle bir şey var ya. Ayarlayayım. Burası çok yoğun oldu yani şu anda. Sıkışık blazerlarım burada, o burada, bu burada. Bir dakika şimdi buraya adam edeceğim. Sen bir hırkasın öncelikle. Hırkayı diğer tarafa alıyoruz. Annem de bana bazı şeylerini yer almasın diye ben biliyorum benim odama koyduğunu. Gömlekleri şu sol tarafa alıyorum. Zaten gömlekler yer kaplamıyor. Şu gömleğim de düşmüş. Bunu da onun üzerine yapıştırıyorum vallahi. Yeter. Zaten gömlek bu havalarda çok da giyilmiyor. Gömleklerim. Şimdi şu pantolonlarım yine verilecekler arasında. Yani tam vereceğim diyorum. Okey diyorum artık. Giymiyorum diyorum. Karnım şişip gaz olunca... Ay bir dakika çok yukarıda kalmış. Açık bu sefer de. Karnım şişip gaz oluyor ve sonra tekrar bunlara koşuyorum ama artık giymiyorum yani. Hani bu kalsın ya da bu rengini arada kurtarsın beni diye giyiyorum.
Bu yine verilecek bir pantolon. Zara. Bunu koyuyorum. Abi bunları aldım. Allah beni gerçekten ne yapmasın. Olmuyor şu an bunlar bana. Olacak diye tutuyorum. Şuraya koydum o yüzden o ikisini. Abi burası çok kaotik ya. Of, bir dakika. Atıklarımı çıkar. <laughs> Keşke böyle bir işe girişmeseydim ya. Şimdi ilk bu varmış. Bu neymiş bakalım. Trendyol'un şöyle bir pantolonu var. Güzel pantolon. Flare jean mi deniyor buna? Ne deniyor? Ama şu an belimi sıkıyor. Ama olacaksınız yani. Elbet benim gaz problemim geçecek olacak. O yüzden bir yere gidemezsiniz. Siz şimdi... Abi çok da... Bak şu pantolonum mesela hemen verecekler arasında gidiyor. Çünkü altımdakileri neredeyse aynı. Milla'nın. Şimdi olacak elbet dediğim iki pantolonu bir araya asıyorum. Şimdi gelin böyle. Bu çok güzel pantolon ama maalesef şu an bu da götümden geçmeyenlerden biri. Bu Trendyol'un kalıplarını anlamıyorum. Bazısının 38 çok büyük geliyor. Bazısının 36 tam oluyor. Daha demin gösterdiğim siyahlar 38 olmuyor. Bu 38 yok. Bu 36 olmuyor. 38 alsam büyük oluyor falan. Garip yani. Trendyol'un kalıplarını ben sevmiyorum. Hiç böyle dengeli bir kalıp şeyi yok. Arkadaşlar pardon, avukat olduğum için bir soru sormak için aramıştı arkadaşlarım. Çok hoşuma gidiyor böyle avukat olduğum için aranmak. Buraya galiba el atamayacağım. Neyse dur. Atacağız, atacağız. Bu pantolonum Milla'dan. Çok güzel ama artık bana bol geliyor. 40 beden çünkü eski kilolu dönemlerimden. Gidiyor. Orada verilecek dağı oluştu. Şu pantolonum yine Stradivarius, o 3 rengi olan pantolonumun ikincisi beyazı. Çok güzel pantolon. D96 inanılmaz güzel. Ama 40 beden gidiyor. Şurada da var bir tane aynısından. O kadar beğendim ki ben bu pantolonu 3 rengini aldım. Sonra kilo verince böyle mal gibi kaldım işte. Kemerimi alayım. Şu da yine aynısı D96. Bu da şöyle hop gidiyor. İşte termal tight'ım koyuyorum. Bu yine böyle fit bir lise dönemlerimdeki gibi bir pantolon kalsın bu burada. Çok giymiyorum açıkçası ama kalsın burada. Bunu teyzem bana verdi. Dedi ki bana olmadı, al belki sana olur. Ya olsa bile giyer miyim? Deneyip geliyorum bir saniye şu arkada hemen. Yok hiç güzel olmadı. <laughs> Çıkarıyorum bunu buradan hemen. Vereceklerim arasına gidiyor. Devam. Kardeşlerim. Bu pantolonu ben yine ikinci el olarak aldım. Kilo vereceğim diye. Ama bu kadar belim bu kadar düşmez yani. Bunun beli 60 santim falan herhalde. Maksimum 65. Ben buna giremem yani. 3 sene sonra girerim belki. İş. Sonra hamile hamile kalırım. Olmaz yani bu bana. Başka burada pantolonumuz kalmadı. Bakayım. Ha, bakayım bu neymiş? Ha, bunu da ben Happiness'tan almıştım. Sonra iade süresini kaçırdım. 40 beden yazıyor ama bir çuval büyüklüğünde. Şimdi bu vereceklerimi de ayırmam gerekiyor. 40 beden ve hani 36 beden falan diye.
Burasını da şöyle açabiliriz artık. Canlarım sakin olun. Okey. Yeter. Arkadaşlar benden maksimum bu kadar çıkıyor. Zaten bu video bile galiba bayağı uzun oldu. Şuraya bakmayın, orayı toplayacağım ben şimdi. İlk kez böyle bir video çektim galiba. O da toplamalı. Umarım beğenmişsinizdir. Kocaman öpüyorum sizi. Görüşürüz.